Burada mısınız?
Beyz hocam.
Ha. Ne yaptın Bedirhan, yazabildin mi?
Hocam bir şeyler yazdım da pek doğru mu emin değilim. Çünkü benim şu an yaptığım şey yapıyor. 16'dan uzaklaşıp fazla uzaklaşıyor yani. Yanlış yapmış olabilirim şu anda.
Sen bir gönder. Gönder bir kodunu bir bakalım. Gönder istersen.
Tamam hocam, göndereyim.
TXT olarak gönder istersen. Gönderiyor musun?
Gönderiyorum hocam.
Bir bakalım. Başka yazan arkadaş var mı?
Ben de yazdım hocam.
Sen de gönder Ahmet. Text olarak. Seninki nasıl sonuç veriyor?
Tam konuştuğumuz gibi bir şey çıktı. 16'nın etrafını dolaşıyor.
Bedirhan'ınkine bakalım. Sonra da seninkine bakalım. Ha. Bu kod TXT random 07.
Hocam şimdi grafiğini de gönderiyorum. Yani hatalı muhtemelen çünkü grafiği biraz farklı.
Bedirhan bak, matris tanımlarken 0 çarpı 8 çarpı 4 sonra 1 çarpı 8 çarpı 4 demişsin. Niye öyle yaptın?
İlk 4 satırda sıfırların olduğu şeyler var. Sıfırlarla olan bir satır var. İlk dördü, sonraki dördü de birlerle dolu bir satırlar.
Dur. Şeyde gönderince karıştı ya. Bir dakika. Ne oldu ya? Benim şey karıştı. Şimdi şey Ahmet'in yaptığı grafik, Ahmet o 16.6 falan ne? Niye öyle çıkmış? 16.2 falan diyor.
Yani o şeyi attım hocam chat'e. Oluşturduğu şeyi. Matrisi okudum.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Doğru. Senin kod nereye gitti? Ben anlamadım ya. Ha. Bir dakika. Ha. Rand int 07 07 07. Kırmızı satır. Ahmet ne yazdın? Dur bakayım. Array'i öyle init edince bütün sayılar aynı oluyor. Ha. Seninkinde bir şey var demek ki. Bedirhan. Ahmet senin kodu gönder bakayım bir. Ha, şuraya göndermişim. Dur. Açıyor mu? Import falan. Ha, sen yerleştirdin. Tamam. Teker teker yerleştirmişsin sen. Doğru. Ben de öyle yapıyordum. Doğru. Doğru. Sen şeyi görebiliyor musun Bedirhan? Ahmet'in yaptığını.
Evet hocam, şu an onu okuyordum.
Hı. Bak o ne yapmış? I küçük 4
O önce sıfır olarak şey yapmış hepsini. Sonra yerleştirmiş.
birleri ve sıfırları teker teker aktarmış.
Evet.
Sonra da karıştırmış. Sonra da saydırmış. Doğru. Değil mi? Doğru. Peki Ahmet, şey soracağım.
Hı?
Senin grafikte niye 16.2 falan filan çıkıyor? Ben orayı anlamadım ya.
O kendi o grafik kütüphanesi onu öyle gösteriyor hocam, ben ellemedim onu.
Ha, kendisi mi gösteriyor? Tamam, anladım. Ama sanki şey gibi oluyor da, adını sen söyle.
Onu
16 nokta, yani orada küsuratlı çıkmaz. Ya 16, 17 bilmem ne falan çıkar. Değil mi?
Doğru diyorsunuz. Ha şey on
Oraya bir daha bakar mısın?
Ben bu kodları koyacağım da o yüzden.
Şey yapıyorum. 10 defa tekrar ettikten sonra hesaplıyor o yarısında kaç tane var. O yüzden öyle. Her seferinde yaparsam olmaz o.
Ha, her seferinde yapıp da göndersene, onu koyalım.
Tamam.
Karışmasın.
Şöyle deneyeyim.
Aklımızdaki bir şeylik var çünkü orada. Orada 10 falan gördüm ben.
Evet. Her 10 seferde bir saydırıyordum.
Ha, her seferinde saydırsın.
Ben yo yine aynı oldu. Niye öyle oldu? Bir bakayım hocam, bilmiyorum.
Aa, ben ne yaptım? Senin gönderdiğini indirdiydim, geri silmişim ya. Bir dakika. Ben bir daha indireyim de bu halini koyalım en azından. İndir. Hı. Neydi bu? Boncuktu değil mi? Hı. Adını boncuk yap. Boncuk kod. Arkadaşlar paylaşılanları herkes görebiliyor herhalde. Benim tekrardan paylaşmama gerek kalmıyor. Tamam. Sohbete geldik. Ve şey niye küçülmüyor ben onu anlamadım. Sadece sohbet şeyi geliyor bana. Allah Allah. X 250. Bunu küçültemiyorum ya. Niye öyle küçültemiyorum? Sadece şey kaldı. Katılım diyelim. Sohbet, kişiler. Allah Allah. Beceremedik bunu ya. Yok. Sohbet, aramalar, takvim. Şu ne? Şu. Katılım. Sohbet. Sohbet şeyini büyüttüm. Bir daha küçültemiyorum ya. Niye öyle oldu?
Oh. Allah'ım yarabbim ya. AK çıkıyor. Buradan kurtulamıyorum ya. Ne yaptım ben ki? Sesim falan geliyor mu?
Geliyor hocam.
Ya bir ekran büyüttüm yanlışlıkla. Eski şeyime geçemiyorum. Ödevler, sohbet, dosyalar.
Hocam üstte görünüm diye bir şey var. Tuş var belki onunla ilgili olabilir.
Nerede?
Yukarıda olmalı.
Görünüm. Toplantı notları, katılım, dosyalar. Allah Allah. İndir var. Hakkın mı? Hakkında var. Görünüm diye bir şey yok ya Bedirhan. Ne oldu? Ne yaptım? Neye bastım ben ya? Sohbet var, dosyalar var. Katılım var. Toplantı notları, toplantı beyaz tahtası. Allah'ım yarabbim ya. Katıl. Ha. Oh be. Katıl diye bir şeyi tıklayınca oldu. Tamam. Ne yaptın Ahmet? Şimdiki doğru gibi görünüyor da tabii her seferinde olduğu için böyle şey oluyor.
Evet, biraz kirli oldu görüntü ama istediğiniz şey oldu herhalde.
Bakayım. Ha, doğru. Ama yine de bir tuhaflık var ya. Ahmet, deney sayısı o kadar artmasına rağmen 10'a falan düşmemesi lazımdı.
Bilmiyorum artık.
Neyse sen bunu bir daha bir kontrol et. Tamam mı? Bedirhan sen de kontrol et.
Tamam hocam.
Ondan sonra şimdi ne yapıyorduk? Kafamız karıştı. Ben bir şeye bir girdim. Bunu anladınız. Boncuk karıştırma problemini. Zayıf koşulluktan bahsettik. Onu anladık. Niye işin matematiğini öğrenmemiz gerektiğini, değil mi? Ondan sonra başka ne vardı bizim şeyde?
Burayı da kapayalım. Tamam. Başka ne vardı? Şeyde bizim sistemde boncuk karıştırmaya bakın demiştim. Tamam. Şimdi bir tane daha problem var arkadaşlar. Ctrl C diyeyim. Pirenin haşlanması olasılığı. Yani diyeceksiniz ne diyorsunuz? Şuradan bir PDF alayım. Pire diyelim. Bunun da simülasyonunu kendiniz yapacaksınız. Ben birazcık bahsedeceğim şimdi. Masaüstü, pire, dosya, farklı kaydet, masaüstü, PDF. Bolu'da deprem olmuş. Siz hissettiniz mi? Ankara'dan da hissedildi diyorlar. Gazetelerde. Hisseden var mı aranızda? Herhalde yok. Biz ders anlatırken bir sürü bir şeyler olmuş. Paylaş diyelim. Tamam. Geldi değil mi? Pire sorusu.
Geldi hocam.
Tamam. Bunu da birazcık şey yapalım. Çizgi. Heh. Probleme bakalım şimdi. Sayı ekseninin x koordinatlı. Şurası sayı eksenimiz olsun. T eşittir x koordinatlı. Burada bir yerde duruyor yani. X dediğimiz yer şurada. Problemi açıklayalım ki. T eşittir bir zaman bulunduğu konumdan belli bir olasılıkla P olasılığıyla daha bir birim. Burası x artı 1. P olasılığıyla Q olasılığıyla sola bir birim. Burası ne olacak? X eksi 1. Böyle adımlar atılıyormuş.
X ekseninin 0 ve A noktasında. Diyelim ki şurası 0. Şurası da A noktası olsun. Şura ne olacak? 1. Şura ne olacak? A eksi 1. Tamam. Burada şey varmış. Kazanlar varmış. Pirenin. Pirenin 0 noktasındaki kazanda haşlanması olasılığı nedir? Burada haşlanması olasılığı nedir? Benzer biçimde A noktasındaki kazanda haşlanması olasılığı nedir? Şimdi bunun arkadaşlar teorik çözümü yine bizim kitapta var. Teorik çözüm. Belki internette var mı yok mu bilemem de yok herhalde. Teorik çözüm var. Var. İsterseniz ben size onu daha sonra getiririm. Şimdi siz bu olasılığa, bu P olasılığına, P değil şey, bu büyük P, A olayı ne olsun? A olayı sıfır noktasında haşlanması olasılığı olsun. Bu PA'ya simülasyonla yaklaşımda bulunacaksınız. Nasıl bulunursunuz simülasyonla? Gençler, bakın kaç kişi kaldı. İyi. 2, 5, 10 kişi kalmışız.
Hocam P ve Q'yu bilmemiz gerekmez mi?
Tabii P ile Q verilecek. Diyelim ki P 0.5 için nedir? P 0.4 için nedir? İki değer için bulalım. Bulun yani. Mantığı nasıl olacak? <coughs> Bedirhan, bunun mantığı nasıl olur?
Hocam sıfırda kaynaması için QP'den X kadar daha fazla gelmeli.
Teorik çözümü sormuyorum. Simülasyonla nasıl yaparız? Nasıl yaklaşım bulunuruz?
Şey yaparız. Sıfır ile 1 arasında şey yaparız. Bir random seçim yaparız. Şeydeki gibi. Şu 0 ya da 1'i seçeriz rastgele simülasyonda.
Tamam.
Şey mesela 0 gelirse bir azaltırız x'i. 1 gelirse bir arttırırız. Bulunduğu konumu yani.
Ama o zaman olasılıklar eşit olur.
Evet. Ama deneyi tekrar ede ede sıfıra ulaşır mı onu inceleriz.
0,5 için de doğru.
Yani kaç kere tekrar edince sıfıra ulaştı onu görürüz. De ulaşmaz gibi geliyor bana çünkü eşit eşit üreteceği için bilgisayar. Bilmiyorum. Bilemedim şimdi.
Yok. Yok. Şimdi diyelim ki şurası 0. A'yı da belli bir değer verelim. 10 olsun. Değil mi? X noktasını da başlangıçta belirteceğiz. Değil mi? Belirtmeden olmaz. X de diyelim ki 4. 4. Burada 5 var. Burada 1 var. Burada 2 var. Burada 3 var. X'in başlangıçtaki değeri de 4 olsun. A'yı da 10 olarak seçtik. Tamam mı? Diyelim ki 0.5 için yapıyoruz. Şöyle kural koyarız. Eşit ya bunlar. Biz 0 ile 1 arasından üretmeyi biliyoruz. Bunların da düzgün olduğunu varsayıyoruz. 0.5'ten küçükse sağ, yani x eşittir ne olacak? X artı 1 olacak. Değilse x eksi 1 olacak. Sonra her adımda bu x'in değerini kontrol edeceğiz. Bu x'in değeri 0 olduysa solda yutuldu. X'in değeri 10 olduysa nerede yutuldu? A noktasında yutuldu. Bu yutulmaların sayısını sayacağız. Deneyi n kez yapacağız ve burada yutulanların sayısını deney sayısına ne yapacağız? Böleceğiz. Bunun algoritması da bu.
Eğer 0.5 değil de mesela P kaç olursa olsun önemli değil. Şöyle yaparız. 0,1 ya. Şuraya P deriz. Eğer ürettiğimiz sayı P'den küçükse sola, büyükse sağa. Kuralımız bu olur. Öyle değil mi? Bedirhan.
Hocam kaç adım attığını da sınırlamamız gerekir, gerekmez mi?
Yok.
Mesela 10 adımda ya da 100 adımda belki.
Yok, adım sınırımız yok. Ama sen merak etme. Hani algoritma durmaz diye korkuyorsun ya. O yüzden sınırlamaya çalışıyor.
Evet biraz.
Yok, öyle bir şey olmayacak yani. İstersen dene. Deneyeceksiniz zaten, size ödev bu. Ödev. Bunun simülasyonunu yapacaksınız gençler. Hatta biz şey yapıyordum ben öğrencilere. Bunun görüntülü simülasyonunu yapın diyordum. İşte burada ya buraya zıpladı. Buradan mesela buraya zıpladı. Burası boşalacak falan. Okey. Bunu anladınız mı? Soruyu. Bedirhan?
Evet hocam ben anladım.
Ahmet?
Anladım hocam ben de.
Tamam. O zaman gençler bu size ödev. Algoritmasını da 3 aşağı 5 yukarı yazdık. Yazdık. O sistemde başka ne vardı? Sistemde boncuk karıştırma dedik. Onu yaptık. Pirenin haşlanması olasılığı. Bunun teorik olarak olasılıkta çözümü de var. Ha, bir de şu soru varmış. Ya da bunu şimdi şey yapmayalım ya. Siz de yoruldunuz, ben de yoruldum. Burada bırakalım. Satranç tahtasında atın rastgele hareketi. Satranç tahtasında atın rastgele hareketi. Soruyu kopyalayıp şeyine sonra bakalım. Bunlar ilginç şeyler. Sorular.
Yazdım chat kısmına. Boş bir satranç tahtasına rastgele yerleşen bir at kendi hareket kurallarına uygun olarak rastgele zıplamaktadır. Buradaki rastgeleliği açıklamışız. Gidebileceği yerlere eşit olasılıkla. Bu at her bir kareye gelir mi? Bütün karelere gelene kadar yaptığı zıplamaların sayısının beklenen değeri nedir? Bu sorulara cevap verecek programı yazınız. Bu da ödeviniz. Yapın, yapamazsanız gelecek derste algoritmasını şey yaparız. Zaten hemen yaparsınız. Bir şey diyor musunuz arkadaşlar? Dersi burada bitireceğim. Sonra linklerini ve videoları da koyacağım. Gelemeyen arkadaşlarımız olur ya, herkesin bir derdi var. Oradan seyreder. Anlarsa anlar, anlamazsa soru sorar vesaire. Biz dersi yaptık. Yapmaya çalıştık. Siz de dinlediniz, dinlemeye çalıştınız. Teşekkür ediyorum. Kaydı durduruyorum. Kendinize dikkat edin.
Teşekkürler hocam, iyi günler.
Size de.
Teşekkürler hocam.